Piyasa haberlerini, siyasi haberleri takip ettikçe haberlerin kripto paralar üzerindeki etkisini daha iyi gözlemleyeceksiniz. Buna entelektüel yatırım deniyor. Önceki videoda da değindiğimiz gibi şu anda Bitcoin haftalık grafiğin teknik analizi çok güzel gözüküyor. Fakat ABD'de gerçekleşecek olan başkanlık seçiminin sonucuyla beraber işler tam tersine dönebilir ve Bitcoin ayı piyasasına girebilir. Eğer demokratlar kazanırsa Bitcoin haftalık grafikte düzeltme verecektir. Şöyle bir düzeltme verebilir. Hatta ve hatta ayı piyasasına girebilir. Aşağı yönlü bir trende de girebilir arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Cumhuriyetçiler kazanır ise zaten teknik analizi pozitif olan Bitcoin muhtemelen yeni rekorlara koşacaktır. Anlayacağınız zamanlama açısından çok güzel oldu. Bugün 2 Kasım 2024 arkadaşlar. Başkanlık seçimleri yanlış hatırlamıyorsam 5 Kasım 2024. Yani 3 gün sonra. Lütfen seçimlerden sonra Bitcoin'in grafiğine tekrar bakın. Sizin için çok güzel bir örnek olacaktır. Seçimlerin sonucuna göre teknik analiz o yöne evrilecektir.